Yapayalnız kaldım burada, kimim var ki yanımda, tek başıma kala kaldım. Ne sevenim var, ne seven kalbim. Yapayalnız çaresizim, kimsem yok buralarda. Ne anam var, ne babam, kimse kalmaz yanımda. Buralarda tek başımayım, kimse yok buranımda. Bu zamandır yapayalnız gideceğim buralardan. Kimse beni seven olmuyor, kimse beni sevmiyor, kimse beni istemiyor. Neden böyle bilemiyorum. Herkes bana hakaret eder, herkes beni düşman bilir. O kadar iyilik etsek de yine kötü.